Değerli TV Focus izleyicileri, yeni bir yayınla karşınızdayız. Bundan önce de bir girizgah yapmıştık idam konusuyla ilgili. Malum Türkiye'de şu an iktidar tarafından bu konu ısıtılıp getiriliyor gündeme sık sık. Türkiye'de 34 yıldır fiilen uygulanmayan ve 18 yıldır da hukuken bulunmayan idamın tekrar gündeme gelmesi manidar. Bu konudaki kafa karışıklıkların giderilmesi gerekiyor. Önceki yayınımızda bu idam yasağının nasıl getirildiğini, kimlerin bu işte yer aldığını, aihm boyutunu kısaca değinmiştik. Peki bütün bunlara rağmen iptal olur mu? Buna dair mevcut yasalar, uluslararası sözleşmeler ne diyor? Bütün bunlara rağmen idam cezası gelirse, ölüm cezası gelirse ne olur? Bunun faturası, işin ekonomik, siyasi, hukuki boyutu ne olur? Bu ve benzeri konuları ele almaya çalışalım. Evet, idam yasağı iptal olur mu, olmaz mıdan önce Türkiye'nin 2006'da taraf olduğu Birleşmiş Milletler MSHS'ye, yani medeni ve siyasi haklara ilişkin uluslararası sözleşmeyi kısaca bir değinelim. 3 Şubat 2004 tarihinde New York'ta imzalanan 2006 tarihli kanunla uygun hale gelen bu ekli bu sözleşmede bunun ek ihtiyari protokolü Dışişleri tarafından 2006'da gönderilmişti. Bakanlar Kurulu 2006'nın Haziran ayının sonlarında kararlaştırmıştı, netleştirmişti. Ve bunun altında dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in, dönemin Başbakanı Erdoğan'ın ve o dönemin bakanlarının imzaları bulunmaktaydı. Bu protokol ile, bu Birleşmiş Milletler'in protokolü ile taraf haline gelen Türkiye Devleti kendi egemenlik yetkisine tabi bulunan ve sözleşmede düzenlenen hakların ihlal edilmesi ve bunu ihlal edildiğini ifade eden bireylerin yapacağı şikayetleri komitenin alması ve tezekkür etme yetkisini tanımış, bu taahhütün altına girmiş oldu. Bununla birlikte şunu baştan vurgulayalım ki ölüm cezası yasağı getiren Birleşmiş Milletler MSHS'ye ek 2 numaralı seçimli protokolde çıkma hükmü yok. Yani tek gidişli yol. Eğer Girmek istiyorsanız şartlarını kabul etmiş olmanız söz konusu. Ama girmek zorunda değilsiniz. İmzalamak zorunda olmamakla birlikte imzaladıktan sonra süresiz olarak oradaki taahhütlere bağlısınız, bağımlısınız. Bundan dolayı çıkamayacağınızı kabul ettiğiniz varsayılır. 2006'da Türkiye taraf olduğuna göre şimdi kalkıp vazgeçiyorum, idam kararı çıkarıyorum, uluslararası yasalarda tanımıyorum diyemezsiniz. Uluslararası anlaşmanın özünü oluşturan konularda da sonradan çekince koyamazsınız. İmza aşamasındaki konabilirdi. Çekincelerini altına yazabilirdiniz. Varsa bu konuyla ilgili. Onaylandıktan sonra çekince konulamaz. Yine bu konuda İnsan Hakları Komitesi ve Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Komitesi 1981 ile 2006 yıllarını kapsayan geniş bir dosyası var, açıklama ve yorumları var. Sağ olsun İstanbul Üniversitesi yayınları da bu açıklamaları derleyip tercüme ederek 2006'da yayınlamıştı. İsteyen oraya bakabilir. Orada bu konuyla ilgili 26 numaralı genel yorumu var. Onu kısaca özetleyelim sizler için yükümlülüklerin sürekliliğine dair. Birinci husus şu, imzasının olduğunu söylediğimiz bu medeni ve siyasi haklara ilişkin uluslararası sözleşme, sözleşmenin ne zaman sona ereceğine dair herhangi bir hüküm yok. Bunun altını çizelim. Ve ayrıca sözleşmeyi feshetme veya sözleşmenin çekilme imkanı tanınmamakta. Bu özetlerde de bunun altı çizilmiş. Sözleşmenin sona ermesi, fesih veya sözleşmeden çekilme imkanı Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'nde yer alan uygulanabilir örf ve adet hukuku kuralları çerçevesinde değerlendirilir. Ve bu bağlamda sözleşme tarafların fesih veya çekilme ihtimalini kabul etme niyetleri tespit edilmedikçe veya fesih veya çekilme hakkı sözleşmenin niteliğinden zımnen çıkarılmadıkça feshe veya çekilmeye tabi değildir. Yani olağan şartlarda bununla ilgili herhangi bir durum, düzenleme yok. İkinci bir yön ise 41. madde sözleşmede bu fesih konusunda orada komitenin devletler arası şikayet mekanizmasının işletilmesinde rolünü kabulden çekilebilir diyor. Ancak devlet, taraf devlet uygun şekilde bildirimde bulunarak diyor maddenin ikinci paragrafında Ancak sözleşmenin feshi veya sözleşmeden çekilme ilişkin herhangi bir hüküm mevcut değil burada yine de. Yine aynı şekilde ikinci ihtiyari protokolün kaleme alınması safhasında bir fesih hükmüne ilişkin bir hüküm yok. Bilinçli olarak da yer verilmemiştir. Yine üçüncü bir husus var bu özetlerde anlatılan. Ek olarak açıklandığı gibi sözleşme feshe tabi olduğu niteliğinden zımmen çıkarılabilecek bir sözleşme de değil. Yani sözleşme kendisiyle beraber hazırlanan ve kabul edilen ekonomik, sosyal ve kültürel haklara ilişkin uluslararası sözleşme, yani bunun İngilizce orijinal adıyla International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights ile birlikte İnsan Hakları Bildirgesi'deki evrensel insan hakları düzenlenmiştir sözleşmeyle birlikte. Bu üç belge hep birlikte insan hakları manzumesini oluşturuyor. International Bill of Human Rights. Bu nedenle sözleşme fesih hakkına ayrı bir hüküm olarak vermese de fesih hakkının içerdiği kabul edilen tipik sözleşmelerin aksine bunlar geçici bir niteliğe sahip değillerdir. Sürekli olan anlaşmalar bunlar. Dördüncü bir husus, sözleşmede yer alan haklar taraf devletin ülkesinde yaşayan insanlara ait bir hak. Yani oradaki siyasi iktidarların, gelip geçen insanların keyfiyle ilgili değil. Orada yaşayan insanların haklarıyla bitişik haklar. İnsan Hakları Komitesi'nin süregelen uygulamalarında da görüldüğü üzere insanların sözleşmedeki haklara sahip olmasıyla beraber o haklar o ülkeye, o ülke insanına intikal eder. Ve o haklar o ülkede yaşayan insanların olmaya devam eder ve o taraf devletin hükümetleri değişse de onların değişiklikleri, devletlerin ardıllığı noktasında geçerliliğini devam ettirir. Hatta yani devletler bölünse bile sonradan bölünme hallerinde taraf devletin bireyleri sözleşmede yer alan haklardan yoksun bırakılma çabaları karşısında dahi o haklar o ülkedeki insanlara ait olmaya devam eder.
Beşinci bir husus var. Bütün bu nedenlerden dolayı diyor özetlerde komite uluslararası hukukun sözleşmeyi onaylayan, sözleşmeye katılan veya halef olan bir devletin sözleşmeyi feshetmesine ve sözleşmeden çekilmesine olanak, imkan tanımamaktadır diye son olarak altı çiziliyor. Burada bu bahsi kapatırken sıkça tekrarladığımız Anayasanın 90. maddesini tekrar hatırlayalım. Bu uluslararası sözleşmelere dair ne diyordu orada? Adına yabancı devletlerle ve milletler arası kuruluşlarla yapılacak anlaşmaların onaylanmasının meclisin onaylamasıyla bir kanuna uygun bulmasına bağlıdır diyordu. Ve de usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmaların kanun hükmünde olduğunu, yasaların da hatta üstünde olduğunu ve anayasaya aykırılığı iddia edilemeyeceği, Anayasa Mahkemesi'ne gönderilemeyeceği, bu yönde başvuru yapılamayacağı Anayasa 90'da belirtilmişti. Şimdi akıllardaki en önemli sorulardan birisi, idam yasağı her şeye rağmen iptal edilirse ne olur peki? Belki de bu AİHM Başkanı'nın Robert Spano'nun şu son şaibeli, sansasyonel ziyaretiyle de bu konuyu düşünebiliriz. Yani bu tür Türkiye'nin savrulduğu yerde AİHM Başkanı çıktı geldi. Orada da sık sık altını çizdi. Spano hukuk devleti dedi, bağımsız yargı vurgusu yaptı. AYM'ye, Anayasa Mahkemesi'ne mesaj verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde AİHM kararlarına uygulanmasına vurgu yaptı durdu. Muhatabıyla konuşuyor malumunuz. AİHM diyor, hani karar verse de biz gereğini yapar yolumuza devam ederiz demişti Erdoğan Selahattin Demirtaş'la ilgili AİHM kararına uyulmadığında. Şimdi bütün bu yasalarla ilgili uyarılara rağmen iktidar idam yasağını kaldırırsa, idam getirirse ne olur dersiniz? Bununla ilgili uzmanlar bunun bedelinin çok ağır olacağını söylüyorlar. Ve bunun bir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden, Avrupa Konseyi'nden çekilmek, çıkmak anlamına gelebileceği gibi ağır sonuçlar olduğunu söylüyorlar. Yani bunun zincirleme bazı sonuçları olacak. Bu ağır bedeller nasıl olabilir? Bunu biraz açalım. Bir önceki bölümümüzde idamın kaldırılması, bireysel başvuru hakkının gelmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile bağımızı özetlemiştik. Şimdi bu aihm ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi boyutunu biraz daha açarsak, şimdi bizim taraf olduğumuz, imza attığımız, bağlı olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde idamı yasaklayan bir kere iki protokol var. 6 sayılı protokol ve 13 sayılı protokol. Hadi 6 sayılı protokolün idam yasak olsa bile savaş durumlarıyla ilgili bazı istisnalarından bahsediliyor. Fakat 13 sayılı protokolün bir istisnası yok idam konusunda, mutlak manada yasak içeriyor ve altı çizilerek savaş zamanı da barış zamanı da her koşul altında idam yasaktır şeklinde kesin amir bir hüküm var. Ve işin garibi bu protokolün altında da AKP'nin imzası var. O dönemki yetkililerinin, yani ülkeyi kendileri taraf haline getirmişlerdi. Bu protokoller Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin mütemmim cüzü haline, yani ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. İdamı yasaklayan bu protokoller. Yani buna rağmen biliyorsunuz bütün o kuralları zorlayan akp bunu da hiçe sayarsa, illa idam getireceğim derse getirebilir mi? Fiilen diyebilir bunu. 13 sayılı protokol yürürlükteyken hukuken mümkün değil ama yapabilir belki son ihtimal. İlla idam getirmek istiyorsa kendi içinde bir kere bu 13 sayılı protokolden çekilmiş olmaları lazım. Bunu kabul ettiklerini ifade edecekler. Zaten fiilen de hukuken de bu gerçekleşmiş olur. Eğer idamla ilgili tekrar bir yasa geldiği zaman, bir düzenleme geldiği zaman ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin asli unsuru olan, mütemmimi olan bu protokolden çekilmek, 13 sayılı protokolden mesela çıkmak demek, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden de çekilmek, çıkmak demek otomatik olarak. Çıkarsa çıkar canım, ne olacak diyebilir miyiz? O kadar kolay değil. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden de çekilmek demek, Avrupa Konseyi üyeliğini de direkt sona erdirmek demek.
Bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin 1960'lardan beri süregelen Avrupa Birliği sürecini ve 30'lardan günümüze, yani Atatürk'ün ilkelerinde yer alan batılılaşmayla ilgili Avrupa ile, Batı ile, Batı topluluklarıyla entegre olma, hukuki, siyasi, ekonomik birikimler elde etmeyle ilgili yapılmış bütün bu müktesebatların sıfırlanması demek. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu birikimlerinden vazgeçmesi demek. Bu konuyla ilgili eski AİHM yargıçlarından Rıza Türkmen'in bir mülakatta dediği var. Dediği ibretlik bir söz var. Bunların yapılması demek Türkiye'nin bambaşka bir ülke olması demek diyor. Böyle bir şey söz konusu diyor. Zaten muktedirlerin de istediği bu değil mi? Yani Avrasyacıların, bu diğer ortakların da ısrarla ülkeyi böyle çeke çeke götürmek istedikleri şeyi de batıdan koparıp Şangay'ın kucağına itmek demek değil mi? Gelelim işin Birleşmiş Milletler AİHM boyutunu tekrar bir altını çizelim bu müracaatlar konusunda. Şu an diyelim ki iş sözleşmelerden çıkma, AİHM'le karşı karşıya gelme, Avrupa Konseyi'nden çıkma. Şimdi Birleşmiş Milletler zaten şu an verdiği son kararlarda, özellikle İsmet Özçelik kararında Türk Anayasa Yargısı'nın, AYM'nin bir iç hukuk yolu olmaktan çıktığını, siyasi bir güdüm altında hareket ettiğini söylüyor. Onlar artık iç hukuktan saymıyordu. AİHM ise kerhen de olsa bir iç hukuk olarak kabul ediyordu. Şartları zorluyordu. Biraz da direkt üzerine dosyaların gelmesini de istemediği için olabilir. Belki de AİHM Başkanı'nın son ziyareti de bu bir son ikaz mahiyetindeydi. Yani etmeyin, eylemeyin, bu işi elimizde patlatmayın, her şey üzerinize yıkılmasın mahiyetinde de olabilir. Yani idam cezası tekrar gelirse Avrupa Anayasa Mahkemesi bu yönde de onama kararı vermeye kalktığında bir iç mevzuat gereği resmen uluslararası hukuk ve imza atılmış uluslararası anlaşmalar bağlamında iç hukuk yolu olmaktan çıkmış olacaktır AYM. Yani bu tür olaylarda insanlar artık hak ihlallerinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne insanlar direkt gitmek zorunda kalacak. AİHM'de artık başvuruları direkt kabul etmek zorunda kalacak. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden dolayısıyla AB Konseyi'nden çıkmış bir ülke olduğunda Türkiye ve vatandaşlarının bu durumda AİHM'e başvurması hali çok özel, unik bir durum olacak olur. Bakalım. Yani kendi elinizle mahkemelerinizi işlevsiz, yetkisiz hale getirmiş olursunuz. Ki kendi anayasasını, Anayasa Mahkemesi'ni dahi tanımayan ve bunu kamuoyuna da defaatle deklare etmiş olan böyle bir iktidar, buna rağmen işi daha da öteye götürüp ille de asıyorum ben diyebilir mi? Olmazların olduğu, olunmaz fiili durumların yaşandığı bu iktidar döneminde her şey mümkün. Zira bu iktidar gözü kin ve nefret bürümüş bir tek adamın iradesine teslim olmuş vaziyette. O da ısrar eder de ille de asacağım derse, bütün teamüllere aykırı şekilde ölüm cezasının getirilmesi halinde Türkiye'nin durumu ne olur? Türkiye özetle uluslararası hukuktan, bağlı olduğu sözleşmelerden tamamen kopmuş olacaktır. Yaptırımlardan kaçınmak için de kapalı devre bir ülke moduna geçecektir. Ekonomik, siyasi, kültürel, hukuki anlamda. Erdoğan ve Avrasyacı ortakların da Şangay Beşlisi'ne üyelik dillendirmeleri de bu arayışın bir tezahürü zaten. Yani kendilerini hukuken bağlayacak olan haklardan, yükümlülüklerden kurtulma, kendilerini sıkıştıran bazı mahkemeleri, soruşturmaları da hiçe saymak adına Batı'dan, hukuki yaptırımlardan sıyrılma adına çırpınışlar 15 Temmuz'da bu düzlemde okunacak bir dönemeç idi. Ki şu anki mevcut iktidarı bekleyen uluslararası suçlar, dosyalar da var. Libya'da, Suriye'de işlenmiş olan, yani uluslararası köprüleri atmak her an gündemde. Peki son olarak altını çizeceğim husus nedir? İdam cezası kimlere getirilmek isteniyor? Evet, bu sahi ölüm cezaları kimler için getirilmek? Yani bütün muhalif kesimleri teröre bulaşma, devlet ve iktidar aleyhine faaliyette bulunma kapsamına sokup dar ağaçlarında sallandırma niyetleri görülüyor. Cezaevlerinde rehin tutulmakta olan siyasi tutuklulardan kurtulmak için koronayı belki de bu salgını bir fırsat olarak görmüşlerdi. Ama istedikleri kadar bir sonuç elde edemediler.
İşin garibi adeta silah geri tepti ve pandemi bütün ülkeyi vurur hale geldi. Şimdi parça parça muhalif kesimleri, insanları kaçırıyorlar. Transportörlerle, eskiden beyaz toroslarla olduğu gibi işkenceler altında insanları öldürüyorlar, kaybediyorlar. Ama bu kesmiyor zannediyorum bu muktedirleri. Bu işi yasayla toptan halletmek istiyorlar anlaşılan. Bir mafya liderinin hani direklerde sallandıracağız dedikleri o mafya zihniyetini legalleştirmek düşüncesi var anlaşılan. Kamuoyunu buna hazırlamak için de Cahit Özkan gibi kurşun askerleri de ileri sürüyorlar. Bütün bunlara rağmen evet idam çıkar mı diye tekrar soralım. Özetle anlattık. Mevcut yasalara göre, bağlı bulunan uluslararası anlaşmalara göre bu imkansız. Ama böyle bir iktidar karşısında bütün bu yasaklara, bütün bu imkansızlara rağmen mümkün mü? Fiilen her zaman mümkündür. Fakat çıkarsa bu bumerang dönüp de kendilerini vurur mu? Vurur. Bekleyip göreceğiz. Evet değerli izleyiciler, değerli TV Focus izleyicileri, sizler için idam dosyasını işin hukuki boyutuyla, uluslararası boyutuyla enine boyuna ele almaya çalıştık. Başka bir özel dosyada, konuda görüşmek üzere.